Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi güncel YouTube'dan kısıtlama modundan nasıl çıkılacağını göstereceğim. Öncelikle uygulamamıza giriyoruz, yani YouTube'a. Tekrardan sağ üst köşede logo yeri var. Oraya tıklayıp kanalınız bölümü var. Veyahut da ayarlar bölümünüz var. Bizim kanalımız bölümü var. Çünkü yani kanalı ya bizim yüz yetmiş iki abonemiz falan var. O yüzden bizde kanalınız böyle çıkıyor. Sizde ayarlar bölümü vardır. Kanalınız bölümü varsa kanalınıza basıp şuradan üç noktadan girip ayarlara basıp genel deyip aşağı inip kısıtlı mod. Burada bu sizde aktif olacaktır. Bakın böyle olacak. Böyle kapatın bunu. Bu kadar. Eğer buradan girersek ayarlar, direkt buradan genel, buradan da açık olacaktır. Bunu kapatın. Buradan da gerisini ayarlayabilirsiniz. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.